Merhaba ve kaynaklarınıza yapacağımız bu odaklanmış incelemeye hoş geldiniz. Önümüzde Gelir Vergisi Kanunu'ndan 5 kritik madde var. Bazıları çalışanları koruyor, bazıları ekonomiyi canlandırmayı hedefliyor, bazıları ise artık tarihin tozlu sayfalarında kalmış tam birer sınav tuzağı. Bizim görevimiz bu kodları birlikte çözerek sizi gireceğiniz sınavda bir adım öne geçirmek.
Kesinlikle. Çünkü kanun metinleri hani ilk bakışta sıkıcı görünen kurallar bütünü olsa da aslında her birinin arkasında bir amaç var. Bu maddeleri incelerken sadece kural ne diyor diye değil, kanun koyucu burada neyi amaçlamış diye de soracağız. Bu bakış açısı ezberin ötesine geçip yorum gücünüzü ortaya çıkarmanızı sağlayacak.
O zaman ilk kodumuzu çözmekle başlayalım. Madde 31, yani engellilik indirimi. İsminden de anlaşıldığı gibi bu madde çalışma gücünü belirli oranlarda kaybetmiş çalışanları ilgilendiriyor.
Ve bu aslında vergi kanununun sadece para toplamakla ilgili olmadığının ilk ve en net kanıtı. Burada devlet, sosyal devlet ilkesi gereği çalışma gücünü kaybetmiş vatandaşlarına diyor ki, senin omuzlarındaki yükün farkındayım ve bu yükü vergi yoluyla biraz hafifletiyorum. Bu bir teşvik değil, doğrudan bir sosyal destek mekanizması.
Kanun bu desteği üç ayrı seviyede tanımlamış. Sınav için bu yüzdeler ve dereceler kilit önemde. Birincisi, çalışma gücünün en az %80'ini kaybedenler, birinci derece engelli. İkincisi, en az %60'ını kaybedenler, ikinci derece engelli. Ve üçüncüsü de en az %40'ını kaybedenler, üçüncü derece engelli.
Bu yüzdeler net ama bir çalışan için asıl soru şu: bu yüzdeler benim cebime nasıl yansıyacak? İşte en kritik nokta bu. Kanun bu indirimlerin doğrudan vergi matrahından düşüleceğini söylüyor.
Bir saniye, orada duralım. Vergi matrahı terimini sıkça duyuyoruz ama hızlıca netleştirelim. Matrah en basit haliyle vergimizin üzerinden hesaplandığı ana para, değil mi? Yani kazancımızın vergiye tabi olan kısmı.
Tam olarak bu. Yani bu indirim sayesinde vergiye tabi olan kazancınız daha en başından düşürülüyor. Güncel rakamlarla konuşursak, kaynaklarınızdaki tutarlara göre birinci derece için aylık 9900 TL, ikinci derece için 5700 TL ve üçüncü derece için 2400 TL'lik bir indirimden bahsediyoruz. Bu, o çalışanın örneğin birinci derecede ise her ay 9900 TL daha az bir kazanç üzerinden vergi ödemesi demek. Bu ciddi bir fark yaratır.
Anladım. Peki benim çalışma gücümün yüzde kaçını kaybettiğime kim karar veriyor? Ben kendim %80'imi kaybettim diyebilir miyim? Süreç nasıl işliyor?
Elbette diyemezsiniz.
İşte bu, sınavda yetkili kurum sorusu olarak karşınıza çıkabilecek o kritik detaylardan biri. Kanun bu konuda çok net. Diyor ki, bu derecelerin nasıl tespit edileceği ve uygulamanın nasıl olacağı, Maliye, Sağlık ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlıklarının müştereken hazırlayacağı bir yönetmelikle belirlenir.
Yani tek bir bakanlık değil, üç bakanlığın ortak imzası gerekiyor. Sınavda aşağıdakilerden hangisi engellilik derecesini tespit etmeye yetkili kurumlardan biri değildir gibi bir soru gelebilir ve şıklarda bu üç bakanlık dışında bir seçenek aranmalı. Bu müştereken kelimesi gerçekten de klasik bir tuzak soru tipi.
Aynen öyle. Bu detayı bilmek sizi olası bir çeldiriciden kurtarır.
Tamam, madde 31'in sosyal destek kodunu çözdük. Şimdi kanunda bir sonraki maddeye, yani madde 32'ye geliyoruz. Başlığı asgari geçim indirimi ama bir dakika, kaynakta yanında mulga yazıyor. Yani yürürlükten kalkmış. O zaman bunu neden konuşuyoruz ki, sınavda çıkmayacak bir şey bilmemize gerek var mı?
İşte bu, adayların en sık düştüğü tuzak. Çünkü size tam da bu maddeyle ilgili bir soru sorabilirler. Örneğin şıklardan birine asgari geçim indirimi şu şekilde hesaplanır gibi bir ifade koyabilirler. Eğer bu kurumun artık var olmadığını bilmezseniz o şıkkı doğru kabul edip hataya düşebilirsiniz.
Yani bilmemiz gereken şey bu maddenin artık hayatta olmadığı, doğru cevap bu düzenlemenin kaldırılmış olması.
Kesinlikle. Aynı durum madde 34 için de geçerli. O da mülga. Bu bize kanunların statik, değişmez metinler olmadığını, yaşayan ve zamanın koşullarına göre değişen dinamik yapılar olduğunu gösteriyor. Asgari geçim indiriminin 2021 sonunda kaldırılması, asgari ücretin vergilendirilme biçiminde köklü bir değişikliğin sonucuydu. Bu tarihi değişikliği bilmek, konuya ne kadar hakim olduğunuzu gösterir. Bazen neyin olmadığını bilmek, neyin olduğunu bilmek kadar değerlidir.
Bu harika bir bakış açısı. Hayalet maddelere karşı dikkatli olacağız o zaman. O zaman yaşayan metnimizin bir sonraki durağına, madde 33'e geçelim. Burada sosyal destekten net bir şekilde ekonomik bir amaca dümen kırıyoruz. Yurt dışına hizmet veren işletmelerde ücret indirimi.
Evet, burada devletin amacı çok açık. Ülkeye döviz kazandıracak faaliyetleri desteklemek. Yazılım, mühendislik, tasarım, veri analizi gibi beyin gücüne dayalı hizmetlerin yurt dışına satılmasını teşvik etmek istiyor. Bunu da bu işi yapan şirketlerdeki çalışanların vergi yükünü hafifleterek yapıyor. Ama bu indirimden faydalanmak o kadar kolay değil.
Nasıl yani?
Bu indirimi ayakta duran bir binaya benzetebiliriz. Dört ana kolonu var. Biri bile eksik olursa tüm indirim yapısı çöküyor. Sınav için bu dört kolonu aklınızda tutmalısınız.
Merakla bekliyorum. Nedir bu dört kolon?
Birinci kolon temel. Faaliyet alanı. İşveren her işi yapamaz. Kanunun özellikle saydığı, az önce bahsettiğimiz gibi yazılım, mimarlık, mühendislik gibi belirli hizmet sektörlerinde faaliyet göstermesi şart.
İkinci kolon, birinci kat. Personel. İndirim şirketteki herkes için geçerli değil. Sadece ve sadece bu yurt dışı hizmet işini fiilen yapan personel için uygulanabilir. Kanun destek personeli hariç diyor. Yani şirketin muhasebecisi, güvenlik görevlisi bu indirimin dışında kalıyor.
Anladım. Yani işi bizzat yapan çekirdek kadro için geçerli. Peki üçüncü kolon?
Üçüncü kolon ve belki de binanın en sağlam olması gerekeni, hasılat şartı. İşverenin bu özel faaliyetlerden sağladığı toplam gelirin en az %85'i, yani %85'i yurt dışındaki müşterilerden elde edilmiş olmalı. Bu oran sınavda doğrudan sorulabilecek en kritik bilgilerden biridir.
%85. Bu çok net bir eşik. Peki ya son kolon yani çatı?
Çatı da belge şartı. Yani her şeyin resmi olması gerekiyor. Bu hasılatın faturasının veya benzeri bir belgenin yurt dışındaki müşteri adına düzenlenmesi zorunlu. Ben yurt dışına iş yaptım demek yetmiyor. Bunu ispatlamanız lazım. Bu dört kolon tamamsa bina ayakta ve indirim hakkı doğuyor.
Dört adımlık kusursuz bir kontrol listesi. Peki, diyelim ki bir yazılım şirketi bu dört şartı da sağladı. Çalışanın maaşındaki indirim nasıl hesaplanacak?
Hesaplama formülü de önemli. Kanun diyor ki, her bir çalışan için o yılın Ocak ayına ait net asgari ücret tutarını al, bunu gelir vergisi tarifesinin birinci gelir dilimindeki oranla çarp. İşte çalışanın vergisinden düşülecek aylık tutar budur. Sınavda bu formülün bileşenlerini, yani Ocak ayı net asgari ücreti ve birinci dilim oranını bilmek, olası bir hesaplama sorusunu çözdürür.
Ve bu tür teşviklerde genelde oranları değiştirme veya usulü belirleme gibi yetkiler belirli makamlara verilir. Bu da klasik bir sınav konusudur. Burada durum nasıl?
Tam isabet. Kanun koyucu, ekonomik koşullara göre esneklik sağlamak için iki farklı makama yetki vermiş. O kritik %85 hasılat oranını Cumhurbaşkanı 50'ye kadar indirmeye veya %100'e kadar arttırmaya yetkili. Yani teşvikin kapsamını daraltabilir veya genişletebilir. Uygulamanın diğer teknik detaylarını, usul ve esaslarını belirleme yetkisi ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda. Bu yetki dağılımı oran için Cumhurbaşkanı, usul için bakanlık mükemmel bir sınav sorusu olur.
Anlaşıldı. Yani engelli bir çalışan indirim alabiliyor, yurt dışına çalışan bir mühendis de. Peki sistem bu kişileri nasıl tanıyor? Ben bu indirimi istemiyorum demek yeterli mi yoksa bunun bir bürokrasisi var mı?
Elbette var. İşte madde 35 burada devreye giriyor ve bize anahtar kelimeyi veriyor. Vergi karnesi. Madde çok kısa ve net.
İndirimlerden faydalanmak isteyenler vergi usul kanununa göre vergi karnesi almak zorundadır. Bu, sizin indirim hakkınızı resmi olarak kayıt altına alan belgenizdir.
Demek ki sürecin resmi kapısı vergi karnesi. Şimdi gelelim bu kuralların istisnalarına ve özel durumlarına. Genelde en çok hata yapılan yerler buralar olur. Madde 36 sanırım bu işe yarıyor.
Aynen öyle. Madde 36, kanunun eğer şöyle olursa ne olur sorularına cevap verdiği yerdir ve iki çok önemli kural içerir. Birincisi, birden fazla işverenden ücret alanlarla ilgili.
Bunu bir senaryoyla somutlaştıralım. Diyelim ki dinleyicimiz hem bir üniversitede ders veren bir akademisyen hem de özel bir şirkete danışmanlık yapıyor. Akademiden 30 bin, şirketten 40 bin lira ücret alıyor ve engellilik indirimi hakkı var. Bu durumda indirimi her iki maaşına da uygulayabilir mi?
Harika bir örnek. Cevap net, hayır. Kanun diyor ki, indirim bunlardan sadece en yüksek olan ücrete uygulanır. Yani sizin örneğinizdeki kişi engellilik indirimini sadece 40 bin liralık ücreti üzerinden kullanabilir. 30 bin liralık diğer ücreti için bu haktan yararlanamaz. Bu kural, indirimin amacını aşan bir vergi avantajı yaratmasını önlemek için var.
Sadece en yüksek olan kuralı tamamdır. Peki madde 36'daki ikinci kritik nokta ne?
İkinci ve en kritik nokta, vergi hukukunun temel bir ayrımına dayanıyor. Tam mükellefiyet ve dar mükellefiyet. Önce bu kavramları basitleştirelim. Tam mükellef, en genel tanımıyla Türkiye'de yaşayan, yerleşik olan kişidir. Dar mükellef ise Türkiye'de yaşamayan ama buradan bir gelir elde eden kişidir. Örneğin Almanya'da yaşayan ama Türkiye'deki bir şirkete online danışmanlık yapıp ücret alan bir Alman mühendis gibi.
Tamam, ayrım net. Türkiye'de yaşayan ve yaşamayan.
İşte madde 36'nın son cümlesi diyor ki, 31. maddedeki yani engellilik, indirimler dar mükellefiyete tabi kimselere uygulanmaz. Daha basit bir dille söylersek, engellilik indirimi sadece Türkiye'de yaşayan tam mükellefler için geçerli bir haktır. Almanya'daki o mühendis, Türkiye'den para kazansa bile bu indirimden faydalanamaz. Bu, sizin sadece maddeyi değil, vergi sisteminin temel mantığını anlayıp anlamadığınızı ölçen üst düzey bir sınav sorusudur.
Muhteşem. Böylece tüm parçalar yerine oturdu. O zaman bu derinlemesine incelemenin sonunda sınavda bize avantaj sağlayacak şekilde aklımızda kalması gereken kilit kodları bir özetleyelim.
Elbette. Birincisi, sosyal destek kodu, madde 31. %80, %60, %40'lık 3 kademeyi ve bu dereceleri 3 bakanlığın birlikte belirlediğini unutmayın.
İkincisi, hayalet madde kodu. Madde 32 ve 34. Asgari geçim indiriminin artık yürürlükte olmadığını bilmek sizi tuzak sorulardan koruyacak bir kalkandır.
Üçüncüsü, ekonomik teşvik kodu madde 33. Dört kolonlu bina benzetmesini aklınıza getirin. Doğru faaliyet, doğru personel, %85 hasılat ve resmi belge. Oranları değiştirmeye Cumhurbaşkanı'nın, usulü belirlemeye bakanlığın yetkili olduğunu da bilin. Ve son olarak dördüncüsü, istisna kodları madde 36. Birden fazla ücret varsa indirim sadece en yüksek olana uygulanır ve engellilik indirimi Türkiye'de yaşamayan dar mükellefleri kapsamaz.
Bu yapı ve bu kilit noktalar sınavda karşınıza çıkacak soruları sadece çözmenizi değil, adeta bir şifre çözer gibi emin adımlarla çözmenizi sağlayacak.
Bugün kanunun nasıl işlediğine ve sınavda karşımıza nasıl çıkabileceğine odaklandık ama sizi son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum.
Bir kanun maddesini okurken sadece kelimelerin ne anlama geldiğini değil, o kelimelerin arkasındaki niyeti, yani sosyal ve ekonomik hedefi görmeye çalışın. Madde 31'i okurken devletin vatandaşına uzattığı sosyal bir eli, madde 33'ü okurkense ülkenin ekonomisini güçlendirmek için attığı stratejik bir adımı hayal edin. Mevzuatı bu şekilde arkasındaki amaçla birlikte okuduğunuzda kurallar ezberlenmesi gereken sıkıcı metinler olmaktan çıkar, anlamlı, kalıcı ve yorumlanabilir bir araca dönüşür. Bu bakış açısı size sadece bu sınavda değil, meslek hayatınızda da bambaşka bir derinlik katacaktır.